Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Zubkov detayımız var, Eren detayımız var. Bir yıldız isim tekrardan gündemde ve ikna edilmeye çalışılıyor. İçeride bir karışıklık var. Kim gidecek e, durumu söz konusu. Bunu değerlendireceğiz. Eren'de önemli bir gelişme var. Gene e, bir, bir detay vereceğim sizlere. Önemli bir detay. Transferin seyrini değiştireceğini düşünüyorum. Flash bir gelişme. Ve videomuzu tamamlayacağız. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. En dürüst, en düzgün, en çok izlenen kanalız. Bu da sizin sayenizde oluyor. Bir kez daha buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda şimdi önemli gelişmeler yaşanıyor. Öncelikle şuradan bir başlayacağım arkadaşlar. Şimdi Zubkov'un durumu. yedi buçuk milyon euro artı bonus iddiası var. Bunu zaten kısa videomuzda değerlendirdim. Yalnız arkadaşlar kulübümüz tarafından bir rakam söylenmedi. Bu altı buçuk yedi buçuk olduğu zaman niye başkan istifa etsin diyoruz. Bir kere bunu bir konuşmamız gerekiyor. Öncelikle bir görmemiz lazım. Eğer oyuncu yedi buçuk milyon euro açıklandıklarını farz edelim. altı buçuk yedi buçuk hani farz edelim yedi buçuk açıklandı. E sahaya çıktığında adamı görmemiz lazım. Bizim yönetimimize bir şey söyleyebilmemiz için. Sahaya çıkacak bu adam. Gol ve asistlerini göreceğiz. Oyununu göreceğiz. Temposuna bakacağız. Diyeceğiz ki ulan buna mı yedi buçuk verdiniz? O zaman konuşurum ama şu an ben yani başkana istifa, ona bilmem ne. Ben bunu söylemeyi doğru bulmuyorum arkadaşlar. Bu bir. İki. Şenol hocamız bu maçı kaybetti. Bakıyorum, yorumlara bakıyorum, konuşulanlara bakıyorum. Şenol Hoca'nın takıma verdiği tatil. Şenol Hoca'nın gittiği yer. Şenol Hoca'nın idmanı. Şenol Hoca'nın bilmem ne. Ya bir bırakın. Bir bırakın abi. Neyi kolluyorsunuz? Zaman mı kolluyorsunuz? Bilet mi alamadınız? Forma mı alamadınız? Testlere mi sokmadı siz bu adam? İşi kötü e, gittiğinde bir, bir, bir hafta kötü olduk. Üç hafta yedik. Her şey süper. Bir haftada çat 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 çat. Ben Trabzonsporluyum kardeşim. Kimseden bir beklentim yok. Kimseden bir e, e, korkum da yok. Çekincem de yok. Ve burada dobra dobra ben olması gerektiğinde eleştiririm. Şu an eleştirmelerin haksız olduğunu düşünüyorum. Futbolu konuşuyoruz. Futbolda kötü oynattı. Şunu yaptı, bunu yaptı. Ama arkadaşlar sahanın dışına çıkarak eleştirmek bence burada demek ki bir hesap var. Burada bir operasyon var anlamına geliyor. Bakıyorum abi karşıma geliyor şu an. Tak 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 düşüyorlar karşıma. Ben doğru bilmiyorum abi. Kimin ne hesabı varsa gitsin başka yerde görsün. Bizim en büyük problemimiz bu. Lütfen sizler de ayak uydurmayın. Biz Trabzonspor taraftarlarına sesleniyorum. Biz bir maç kaybettiğimizde her şey çok kötü görüntüsünü sergilemek isteyenlere malzeme vermeyeceğiz. Maçtan sonra değerlendirdik, kapattık, gittik. Şimdi kupa maçı, lig maçı. İşler kötü gittiğinde zaten burada eleştirimizi yaparız ama biz üç hafta mükemmel bir çıkış yakalayan takım bir hafta sendelediğinde biz bunu yaşayacağız. Bu takım yaşayacak. Daha yeni bir takım. Şenol Hoca'dan evet geç kaldı. Ben de bunu söylüyorum ama gerek yok abi. Ben Trabzonspor taraftarıyım. Takımımızı yanında olmanızı istiyorum. Takımımızı desteklemenizi istiyorum. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Oyuna gelmeyelim arkadaşlar. Birkaç kişinin oyununa gelmeyin özellikle. Fitil ateşlemeye çalışanların olduğunu net bir şekilde görebiliyorum.
Çünkü bakın arkadaşlar net içeride de bir hesaplaşma var ama ben şimdi detaylara girmeyeceğim. Gerek yok. Bizim işimiz değil onlar. Şimdi burada bir mesela bir örneğimiz var. E, Fontas yirmi iki tane maçta sekiz gol bir asist yaptı. Adam transfer oldu. Yani bizden giden oyuncular aslında kötü oyuncular değil. Mesela burada eleştiririm yönetimi. Burada eleştirelim yönetimimizi. Giden oyunculardan para kazanamıyoruz. Bak sekiz tane gol attı yirmi iki tane maçta Fontas. Gönderdik abi. Bedavadan haybeye gönderiyoruz oyuncularımızı. Şimdi burada e, içeride bir aylık bekliyoruz. Bu içerideki ayrılığın kimden olacağını hepimiz çok merak ediyoruz. Denswil kesin ve net. Ben diyor gitmek istemiyorum. Denswil'den yana bir sıkıntı yok. Oyuncu kalacağım diyor. Paramı ver kardeşim, kovuyorsan kov beni. İdman mı koyuyorum ben yapacağım diyor. Burada böyle bir durum var. Bir önceki videoda söylediğim özel bir bilgiydi. Bak e, Barisic için özellikle Genova, tak, Genova diyorum pardon, Serie A'da Lecce takımının istemesi artı e, İspanya'da gönderilmemesi, forma bulamamasından dolayı oyuncuda böyle bir sıkıntı oldu şu anda. Bakın Eren gidecekse de hocanın bence Barisic'i konuşup Barisic'le bir planlama yapması gerekiyor. Masaya koyması gerekiyor. Bu oyuncu bir dakika iki dakikayla bu oyuncu burada oyalamamamız gerekiyor. Arif'le mi devam edeceğiz? Oraya Mustafa Eskihellaç'ı mı çekecek? Arif'le mi devam edecek? Bilmiyorum ama burada Barisic de e, durumu e, şu an ne olacağı belli değil. Bir belirsizlik var. Denswil'de bir belirsizlik var. Lundstram sürpriz bir şekilde gitme ihtimali gene son dakikaya bırakılabilir. İçeride şu an kiminle ayrılacağımızın konusu var arkadaşlar. Kimden ayrılıp biz buraya sekiz numara getirebiliriz? Şu an bir sekizle anlaştık diyelim. Problem abi içeride kontenjanın kapalı ve ödeme planlamasında sıkıntı var. Eren'i bir türlü veremedik. E, Mendy'yi zaten satamadık. Bu iki oyuncu satamadığımız için de bir tıkanma yaşandık. üç Şubat büyülü tarihimiz arkadaşlar. Bir günümüz kaldı. Sıkın dişinizi. üç Şubat'tan sonraki zaman çok hızlı işleyecek. Onun için hepinizden ricam sıkın dişinizi. üç Şubat'ı bekleyelim arkadaşlar. üç Şubat'tan sonra hepimiz daha net objektif yorumlarımızı yapacağız, göreceğiz. Trabzonspor takımını destekliyorsanız beklememiz gerekiyor. Şu an bize bir kayıp yok. Bakıyorum şimdi e, Visca'nın kalmasını eleştirilmeye başlanmış. Ötekinin bilmem ne eleştirilmiş. Ötekinin yaşı eleştiriliyor. Bakın arkadaşlar. Biz taraftarların eleştirmesi gayet normaldir. Ben de sizin gibi taraftarım. Ben de burada kanalım var ama taraftar gözüyle bakıyorum. Çünkü ben burada bir şey söylediğimde zaten yazıp çizmezler. Yazıp da çizmesinler zaten. Benim için hiç problem değil. Benim birileri benim buradaki söylediklerim yazsın çizsin modunda olan bir insan değilim. Olsak zaten Galatasaray maçından önce beIN Sports'a davet edildik. Oraya giderdik. Oraya da gitmedim. Çünkü benim öyle işlerle işim yok. Ben kendimi sizlere adamışım. Trabzonspor adamışım. Burada en doğruları konuştuğumu, objektif, beklentisi olmayan, yani bir tane tesislere gideyim, bir tane bilmem ne yapayım derdinde olmadığım için kafam çok rahat. Onun için her zaman diyorum en objektif kanal olduğumuz arkadaşlar. Bundan daha ötesi yok. Onun için de kimseye de eyvallahımız yok. Ne görüyorsak o abi. Net, çat çat çat. Başka da tereddütümüz yok. Burada Eren'le alakalı bir detay vereceğim. Çok önemli bir detay. Ee, Galatasaray takım içerisinde bir sakatlık söz konusu oldu. Bu sakatlıkta İsmail Jakobs'un tendonunda bir problem var. Kısmi yırtık var tendonunda. Sol bekte ciddi problemler yaşanıyor ve ben Eren'in transferinin hızlandırılacağını düşünüyorum bu konudan dolayı. Çok önemli bir sekize geliyoruz şimdi. Önemli detaylarımız devam ediyor. Ben tabii biraz hararetleniyorum çünkü kulağıma başka şeyler de geliyor. Başka duyumlar da alıyorum. E ben tabii Trabzonspor'u e, oradaki herkesten çok sevdiğim için, e, iki kuruşluk hesaplardan da çok önde gördüğüm için ben bazen parlayabiliyorum arkadaşlar. Öncelikle özür dilerim. Taraftarın e, başkana isyanına eyvallah derim. Taraftarın hoca isyanına eyvallah derim. Bana da eleştiriler geliyor. Bana da belki bu videoda ya sen ne diyorsun diyenler olabilir. Herkese saygım var. Düzgün bir dille yazan herkese saygım var. Ben zaten arkadaşlar bana hakaret etmeyene, alaycı tavırlar takınmayan kimseyi bu kanalımda engellemem. Ama bana yanlış yapan, yanlış hakaret yapan insanları engellerim. Burada da yorumlarınızı yapın objektif bir şekilde. Aşağıda çarpışalım hep beraber. Şimdi sekiz numarada önemli detaylarımız var. Bakın. Jones Broville teklif çıkıldı, bekliyoruz. Hala oradan bir teklif, olumsuz bir yanıt gelmedi. Geldiği zaman ben size söyleyeceğim. Mamadou Sangare ile alakalı transferimiz zor. Ama sekiz bitecek. Bu cümlemi bile farklı algılayan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bu oyuncular zor diyorum ama bitirilmek için yoğun bir çaba var. Ve hatta net içeride bir çalışma var. Kimi gönderip kimi ne yolumuza devam etmeliyiz. Şu an içeride bir kadro mühendisliği yapılıyor. Bunu da önümüzdeki günlerde net bir şekilde anlayacaksınız, göreceksiniz. Burada e, şimdi Trabzonspor takımımızın sekiz numara hamlesinde özellikle daha önce de gündemimize gelen ve oyuncuyla alakalı hani e, bir girişimde bulunmuştuk. Oyuncu ikna edememiştik ilk etapta. Oyuncu İngiltere'de oynuyor biliyorsunuz. Danimarka milli takım kaptanı Eriksen, hem sekiz hem on oynayabilen Eriksen Trabzonspor takımımızın tekrardan gündemine geldi. Oyuncu Manchester United'dan ayrılacağını açıkladı. Bakın Danimarka milli takımında yüz kırk tane maç oynamış bir oyuncu. Eriksen, biraz hızlı video çektim. Nefesim kesildi <laughs> arkadaşlar. Biraz hızlı video çekince böyle bazen agresifleşebiliyorum. Bazen sinirlenebiliyorum. Gerçekten hani e, haksızlık yaptığımızı düşünüyorum. Şu an mevcut kadromuz içerisindeki kadroda birazcık daha beklememiz gerektiriyor. Acele etmememiz gerekiyor. Şimdi on günümüz kaldı. Yüzlük yüzlük kuyuna geldik. Bu takıma sekiz yapacağım dediler. Ben de sekiz bitecek diyorum sizlere. Ama kimi bitirecekleriyle alakalı tabii ki de ben de net bir şey söylemiyorum. Şimdi burada Eriksen'e bir tekrardan gelelim. Piyasa değeri şu an altı milyon euroya düştü. yüz milyon eurolar görmüş bir Eriksen'den bahsediyoruz. Yaşı otuz iki oyuncunun. Şimdi merkez orta sahada oynayabiliyor. Bu sezonda on iki tane maç oynamış Eriksen. on iki tane maçı var Eriksen'in. Ee, tabii Oyuncu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında Manchester United'a gidiyor ve oyuncunun Manchester United'da devam etmeyeceğini açıkladı. Biliyorsunuz bu sezon sonunda da sözleşmesi bitiyor Eriksen'in. Ama bu oyuncuyu ikna etmek için bir çaba var. Eriksen transferinde Trabzonspor takımımız bir sürpriz yapabilir. Çok yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. sekiz numarada Eriksen sürprizine herkes hazır olsun. Burada oyuncu ikna etmek çok zor. Bakın sekizler, gittiğimiz isimler zor isimler. Bitimi zor, maliyeti yüksek, maaş beklentileri yüksek isim bu oyuncular. Zor bir iş mi? Zor bir iş. Ama gene Eriksen'in gündemimizde olduğunu sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Çünkü bu iş, bu işin şakası yok. Biz iyi bir sekiz numara getirmemiz, iyi bir sekiz numarayı bulmamız lazım ve orada işin şakası yok arkadaşlar. Çünkü bu takımın en önemli eksikliği sekiz. Bunu hepimiz konuşuyoruz. Herkes konuşuyor. Ve ee, burada şöyle bir durum var. sekiz numarada yabancı bir oyuncu getirmek planlamamız var ama olur da yabancı getiremezsek, bakın ben Berkay'ın adını da duyuyorum. Berkay bizim işimizi çözmez. Ama Berkay'ın adını da duyuyorum orta saha konusunda. Ve Mario Dorgeles isminin tekrardan gündemde olduğunu söylemek istiyorum. sekiz numarada bütün şartlar, bütün e, isimlerle görüşmeler devam ediyor. Menajerler tarafından tavsiyeler devam ediyor. Trabzonspor takımımızda Eriksen ikna edilir mi edilmez mi bunu göreceğiz. Jones Broville ve Eriksen bence en büyük e, halkanın en önemli zincirleri. Bu ikisinden birinin gelmesi olacaktır diye düşünüyorum. Zubkov e, bitti. Bir sıkıntı yok. Herhangi bir problem yok. Zubkov konusundan, yedi buçuk konusundan lütfen e, biraz daha yapıcı, biraz daha sağduyulu olmamız gerektiğini düşünüyorum. Agresif tavırlarda bulunan arkadaşlarımızın <laughs> olduğunu görüyorum maalesef. Ama beni dinledikten sonra sizler de mutlaka Trabzonspor'umuz için artık bu dönemi nasıl geçireceğimize bakacağız. Bu dönem sıkıntılı, sancılı bir dönem. Artık ben sizlerden bunu bekliyorum. Bakın stoper konusunda dedik ki genç bir stoper getireceğiz dedik değil mi? Mesela Tobias Slotsager diye bir oyuncu gündeme geldi. Daha sonra sizlere bir e, yabancı gene bir oyuncu, siyahi bir stoper gündeme getirdim. E, onun şeyi kapanmış mı diye bakıyorum. Yok, Ma Momodo Leon Nijiye. Gene bu oyuncuyla beraber biraz araştırdığımda sezon başında da gündemimize gelmiş bu oyuncu. Sezon başında da istemişiz bu oyuncu ama olmamış. yirmi üç yaşında scout ekibimizin okeylediği, olumlu rapor verdiği oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Ve bu oyuncu da Trabzonspor takımımızın gündeminde. Şimdi arkadaşlar bir nefes alalım. Bugün çok kısa kısa videolar çektik. on dakika, beş dakika biraz kısa video çektik. Şöyle bir değerlendirme yapacağım. Stoper Savic e, maçını oynadı. Bu kupa maçında inşallah Hüseyin Türkmen de girer. Serdar'ın durumu ne olduğunu bilmiyorum. Savic'i dinlendiririz. Önümüzdeki haftaki maçlarda da bir iki haftayı da atlatırsak Savic'le önümüzü net bir şekilde görürüz. İnşallah Savic'in, e, inşallah diyorum Savic'in bir problemi olmaz. Savic'in bir problemi olmaz. Bu seneyi sağlam bitirirse ben sezon sonuna stoperi bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Sezon sonu zaten Denswil gidiyor.
Hiçbir şey dokunmasak bile Denswil gidiyor. Denswil'in gittiği bir yerde bir tane daha, şimdi Barisic ve Denswil, Lundstram, bu üçüyle ben sezon sonu yolların en kötü diyorum. Üçüyle banko ayrılacağını düşünüyorum. Denswil'i gitti, bir tane stoper getirdin. Hadi Barisic'i devre arasına gönderdin, sekiz getirdin. Bir tane daha hakkın olabilir. Orada da iyi bir sol bek alabilirsin ve bu hamleni bu şekilde yapabilirsin. Trabzonspor takımımızda da böyle önemli detaylar var arkadaşlar. Önemli gelişmeler var. Barisic gitmek istiyor. Burada hocanın Barisic'i karşısına alıp konuşup onu ikna etmesi lazım. Barisic gel kardeşim buraya. Tıt, senin sıkıntın ne? Ben bak Eren'i göndereceğim. Sen buradasın. Seni göndermeye izin vermedim. Çünkü seni oynatacağım. Oyuncuyu motive edip kazanması gerektiğini düşünüyorum. Gene söylüyorum, bu adam yalandan yere İspanya'dan, İtalya'dan teklif almıyor ve resmi teklif geliyor. Ve resmi teklif geliyor ve resmen isteniliyor. sekiz numarayı alacağız dedi hoca. Tek resmen Şenol Hoca sekiz numarayı söyledi. Daha bunun ötesi yok. Başkan söyledi. Daha bunun ötesi yok arkadaşlar. Benim dikkatimi çeken bir detay var. Bu hoca başkanımızın bir programa katıldı biliyorsunuz. Orada şunu söyledi. Abdülkadir Ömür'ü Manchester City istemedi dedi. Abdülkadir Ömür'ü Manchester City istedi haberleri yalan dedi. Böyle bir şey olsaydı dedi ben özel uçağa bindirir kendim gönderirdim dedi. Bu çok önemli bir iddia. Ama Ahmet Ağaoğlu da dedi ki abi Manchester City'den resmi teklif geldi vermedim dedi. Bunu Abdülkadir Ömür de doğruladı. Evet dedi, Manchester City'ye vermediler, keşke verselerdi. Bu biraz kafamı karıştırdı. Yeni detaylar geldikçe karşınıza geleceğim. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. sekiz numarada flash gelişmeler yaşanıyor. Eren'de son dakika. Sol bekte bir sakatlık ve Eren'i tekrardan gündeme hızlı bir şekilde getirdi. Ve burada da nasıl bir gelişme olacağını yakından göreceğiz arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Ben beğendim. Enerjik bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.